Bir varmış bir yokmuş, açıldı şimdi kapılar.
Bilinmez arkasında ne var?
Heyecanlı mutlu çocuklar. Prensesler, kahramanlar, periler, cadılar bu masalda. Hep beraber başarabiliriz. İyiler kaybetmez asla. Masallara inan, hayatı renklenir, süper bir kahraman. O kimse kim bilir, korkular bir anda kaybolur. Bu maceranın sonunda sihirli bir yol seni bulur.
Evet. Meşhur masal şatosundayız. Etrafını dolaşalım. Gerçekten çok fevkalade. Bu kadar güzel, bu kadar temiz bir yer. Bu kadar her şey bir arada olan bir yer. İnanın görmedim. Burayı sadece masal şatosundan ibaret düşünmeyelim. Burası Sazova Parkı'nın içerisinde ve aynı yerde hayal gemisi, amfiteyatro, sonrasında hayvanat bahçesi, su altı bölümü, uçak müzesi gibi bir yer var burada. Ayrıca içerisinde tren de var. Trenle komple parka dolaşabiliyorsunuz 3 TL'ye. Sonrasında şelalesi var içerisinde ve çok büyük oyuncaklar var. Oyuncak parklar var çocuklar için.
Aşk adası var.
Ayrıca içerisinde aşk adasına benzeyen bir yer var. Yani burayı saymak da bitmez.
Köprüler var.
Köprüler var. Ayrıca buranın hemen yanında da Eskişehir Stadyumu var. Yani bu kadar güzel şeyleri hepsini bir araya toplamayı başaran değerli yetkililerimize gerçekten canı gönülden kutluyorum. Ayrıca mükemmel ötesi temizlikte bir park. Yani böyle bir temiz bir park gerçekten görmedim. Şu an buraların kapalı olması nedeniyle içeri giremiyoruz. Giremedik. Ama inşallah özel olarak burası için yeniden gelmek istiyoruz. Çünkü gerçekten insanı heyecanlandıran bir yer. Ben ilk başta bu kadar heyecanlanacağımı, sevineceğimi hiç düşünmemiştim. Ama gerçekten de kesinlikle ama kesinlikle görmesi gereken bir yer. Bu şato ve bu park. Size de şiddetle tavsiye ederim.
Hayat güzel. Masallardaki periler Söylesene anne bana, bir masalın ortasında kalsam kimse elimden tutar mı? Cesaret edip karşı dursam arkadaşlarım yanımda, en sonunda kötüler kaçar mı? Söylesene anne bana, bir masalın ortasında kalsam kimse elimden tutar mı?
Selamun aleyküm.
Cesaret edip karşı dursam sonunda kötüler kaçar mı?